Viski olgunlaştırılmadan önce fıçıların içinin yakıldığını biliyor muydunuz? Amerikalılar sıfır fıçı kullanırken İskoçlarsa ikinci el fıçı kullanıyor. Yani içlerinde daha önce bourbon, sherry, rom hatta kırmızı ve beyaz şarap dinlendirilmiş fıçılar kullanıyor. Ki bunun sebebini sizlere bir önceki videomda anlatmıştım. İskoçya'da bu fıçılar içlerinde viski olgunlaştırılmadan önce tadilat amaçlı yeniden tüm parçaları sökülüp toplanıyor. Hatta fıçıyı meydana getiren tüm meşe parçaları herhangi bir çivi ya da yapıştırıcı olmadan birleştiriliyor. Sonrasında ise yaratılmak istenen viskinin karakterine uygun bir şekilde içleri ya ısıtılıyor ya da yakılıyor. Bu işlemlerin iki önemli amacı var. Bunlardan ilki fıçıyı canlandırmak. İkincisi ise aldehit ve vanilin gibi lezzet bileşiklerinin çözülmesini sağlamak. İçi ısıtılmış fıçıdan viskiye hafif yanık meşe, vanilya ve baharatlı notalar geçerken yakılmış bir fıçıdansa yoğun duman, karamel ve isli bal gibi daha ağır aromalar geçiyor. Sonraki videonun konusuysa karamel renklendirici olacak.